Pandemi kurallarına uyması çok önemli. Hassasiyetinizden dolayı da hepinize teşekkür ediyorum. Bu derneklerle ilgili maddelerin bir tek amacı var. Bağımsız hareket eden, ülkemizin bireysel anlamda özgürlüklerini savunan, örgüt yapısı içerisinde mücadele eden insanların aslında sesinin bir nevi kesilmesiyle ilgili bir yasa. Tüm itirazlara rağmen otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihinde Cumhurbaşkanı tarafından onaylanarak yürürlüğe girdi. Bu kanun yapılacak başvurusuyla Anayasa Mahkemesi tarafından derhal iptal edileceğine inanmak istiyoruz. beş bin iki yüz elli üç sayılı yasa, sayılı Dernekler Kanunu'nda yapılan değişiklikle A K P iktidarı sivil toplum örgütlerini baskı altına almak, muhalif sesleri kısmak istiyor. Bu özellikle muhalif konumda, konumdaki hak ve özgürlük savunuculuğu yapan sivil toplum örgütleri üzerinde bir baskı aracı olarak kullanılacaktır. Bu kanun hazırlanırken hiçbir sivil toplum örgütünün görüşü alınmamıştır. Bu kanun başta haklar, insan hakları dernekleri olmak üzere kadın hakları, mülteci hakları, engelli hakları, çocuk gençlik hakları ve L G B T'ler hakları alanında faaliyet gösteren dernek ve vakıfları, çeşitli hukuk dernekleri, sosyal mücadele yürüten dernekler ile sosyal yardım için fon kaynakları kullanan dernekleri, hemşeri dernekleri, spor kulüpleri, farklı inanç gruplarının dernek ve vakıflarının tümünün, e, tümünün için pratikte hızlı kapatma yasası hayata geçirilmiş oldu. Bir ülkenin çağdaş, demokratik bir ülke olmasında sivil toplum örgütleri çok önemli mihenk taşlarıdır. Sivil toplum kuruluşları bağımsız olmalıdır. Kapatılma ya da kayyum atanma korkusu olmadan çalışmalarını sürdürmelidir. Sivil toplum örgütleri kamu yararına çalışan gönüllü kuruluşlardır ve desteklenmeleri gerekir. Bir ülke sivil sesler olmadığı sürece gelişemez, ilerleyemez. Bir toplum ancak bütün renkleri, bütün farklılıkları özgürce kendini ifade edebildiğinde, örgütlenebildiğinde barışı ve demokrasiyi tesis edebilir. Biz Mersin Sivil Toplum Örgütleri olarak buradan bir kez daha mecliste grubu bulunan siyasi partilere sesleniyoruz. Sivil toplum örgütleri toplumun nefesidir. Bu nefesler kesilmesin diyoruz.